Vay hacı abi ya.
Pıs pıs sen şöyle git, ben seni çekeyim. Ya sen beni çek.
He. Çek o zaman, ben geliyorum. Arkasından sesi. E o yana niye gidiyorsun ki? Oğlum üst geçişe çıkış yok diyor.
Nereye çıkıyor? Herkes geziyor. Görmüyor musun? Burası köprü Hacı abi. Haliç Köprüsü.
He. E sen kendi kendini çekip duruyorsun be yavrum ya.
Metro Haliç Köprüsü. Çekeceğiz Hacı abi.
Aklın fikrin var ya resimlemek ya. Şimdi ayağına bir taş bağlar koyuveririm seni Halice.
Of of. Beni. Şuna baksana.
Vay anam vay ya. Oğlum adam buradan kızsa kendini aşağı atar lan.
Abi bir dakika bırak.
Atarsa biter adam.
İntihar, intihar eden de çok olur ha.
<laughs>
Hocam mi çeksene bizi oğlum burada lan.
Tarihi bir eser.
Gitmiş şeyleri çekiyor. Senin ne işin var oraları çekiyorsun? Çekiyorsan bizi çek ya.
Seni de çekeyim Hacı abi.
Adam ne direk koymuş hacı ya. Bu direği nasıl lan oturtmuş oraya ya? Ay maşallah he. Demesin gibi İsmail getirmedi beni Haliç Köprüsü'ne, metro köprüsüne.
Yapanlardan Allah razı olsun diyemiyorsun daha.
He, yapanlardan Allah razı olsun diyemiyorum çünkü para bizim paralarımız oğlum.
Ha, dilin, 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 dilin varmıyor. Ya para, kaç kuruş para verdin ki ne?
Bizim paralarımız, dükkanlarımız gitti bak.
He, tabi tabi tabi.
Abi herif ne direk, ne direk dökmüş, şu direğin şeyine bak ya.
Ay.
Geliyor lan ben değil mi? Geliyor bak. Gidiyor ya.
İçeride paslandıydı trenler biliyor musun? <laughs> Yerin altında.
Ama trenler de bayağı yakınmış lan.
Yeryüzüne çıktı şimdi. He?
Haliç'e de yakınmış ya.
He. Burası karşı taraf Galatasaray, şey, Galata Köprüsü. Şurası Unkapanı Köprüsü. Daha ilerisi Haliç Köprüsü. Burası da metro istasyonu köprüsü.
Buradan Maslak'a kadar attan gidiyor. Buradan da Yeni Kapı'ya kadar yine attan gidiyor. Attakini
Burası Selimiye Camisi.
dükkanların üzerinden gidiyor.
Şimdi de
Nur Osmaniye.
hem kapıdan oradan git.
Burası Eminönü, Yeni Cami.
Ya yeni kapıya kadar yapmışlar.
Daha ilerisi Ayasofya.
Ama şahane yapmışlar Allah aşkına ya. Direkleri mireklere baksana arkadaş ya.
Şurası Fatih Camisi.
Ne beyin ne zeka ya. Ya şu direğe bak ya. Buna bak.
Yavuz Sultan Selim
Abi. Süper ya. Süper beyin var adamda. Evet. Aynen. Oğlum ya. Ya. Yok. Ağla alın. Ya şey, bu direğin kalınlığına bak abi, ne ya?
Köprüden diye geçemiyorum, az doldur içemiyorum. Sen benden geçirsen ben senden geçemiyorum diye. Bu da helikopter. İstanbul'un şahinleri bunlar. Yeryüzü, gökyüzü aslanları bunlar. Gökyüzü aslanları.
Gel abi.
Bu da fıstık.
Hacı ne oldu? Çok beğendin galiba lan, ayrılmaya gelmiyor.
Bu da fıstık gibi. Ben nam, ben namkör değilim hacı abi.
Ayrılık çeşmesi gibi.
Ben namkör değilim.
Niye?
Yapılanlardan Allah razı olsun yaptıranlar.
Niye? Yapılanlar da senin benim paramla yapıyor da.
Tabii ha, inkar ediyor. Kaç kuruş para verdiniz?
Ya ne yiyor? Ne kaç kuruş mu?
Para, para verdik.
Beş kuruş senin, üç kuruş onun, iki kuruş onun.
<laughs> Ha, ha, çok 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 para verdin sen.
Toplana toplana beş bütün oluyor. Ne oluyor çok para?
Çok para verdin.
E kim veriyor paraları?
He.
Vatandaş veriyor oğlum. Kimi vergisini ödüyor, kimi kirasını ödüyor.
He. Tabii tabii. Şimdiye kadar verenler yok muydu?
Katma değerini ödüyor.
Şimdiye kadar vergi verenler yok muydu?
Altı tane dükkan gitti bak köprüye.
Neredeydi o paralar?
Ne oldu?
He?
Çok mu? Az mı? Altı tane iş yerimizi verdik.
He. Tabii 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 tabii.
Kira, vergi, elektrik, su.
Tabii.
Hep onlara gidiyor. Boyuna yapmışlar onu.
Tabii.
Orada yapsınlar o kadar. Değil mi abi?
<laughs>
Ya öbürleri de yaptı da öbürleri böyle beyin yok de. Öyle gelişmemişti abi. Var mıydı öyle bir şey?
Hamsi yememiş onlar.
Teknoloji ilerlemiş miydi öyle bir şey?
<laughs> Ya ha.
Eskiden kalp ameliyatı oluyor muydu? Küt diye gidiyordun. Bak şimdi millete dersin kalp ameliyatı yap.
Herkes, herkes ceplerini, herkes ceplerini doldurdu.
Teknoloji ilerliyor abi. Eski günleri bırak.
Tabii.
Eskiden kafalar şimdi kafa yok.
Çok sürmez. Taksim gibi, Taksim gibi bazı olaylar olursa memlekette yine aynı sev seviyeye düşersin.
Kafalar değişti. Tamam da teknoloji ilerliyor. Akşam boyun insanlar gelişiyor. Mühendisler güzelleşiyor. Ha, var mıydı mühendis hayatı? Eskiden bir televizyon değil, radyo geldi, şuna bakıyordum lan, içinde adam var, bu ne lan?
He.
Bu adam nasıl girmiş?
Yalan mıydı abi?
Gel bak tramvayı görürüm. Ondan değil.
Adam arıyorduk ya. Yalan mıydı abi? Belki doğru gidiyor. Bir adam üzerine gidiyor bak. Abi teknoloji.
Adam
Ee, e neyse yani teknoloji ilerledikçe, beyin ilerledikçe beyne değil.
Ya hala interneti.
Ya önünü kesiyorlar.
Ankara otobanında sene üniversitesi.
Hadi fıs fıs. Hadi fıs fıs gidiyoruz hadi.
Üniversiteler, üniversiteler başbakanı protesto. Yalnız tabii ki dünyada bu nokta ne ya?
Ya neyse ya başbakanı protesto ediyorlar da adamlar işte başbakanın ilgili yapmaya çalışıyor.
Makam manzara karşısına.
Geliyor. Geliyor, geliyor. Kara tren gecikir belki hiç gelmez.
Bu ya böyle şey gibi geliyor.
Hadi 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 koçlar. Şükür olsun bu ekibine. Bunlar Taksimciler, bunlardan hayır gelmez. Bunlar böyle bunlar, bunlar şerefsiz bunlar.
Doğru vermiyor. Bunu çıkarak
Böyle bir güne şükretmezler bunlar.
Şimdi bu şeyde biraz daha hızlanıyor mu abi?
Ay,
Onun cebine direkt
aynı beyinler durmuyor mu? Ne oldu beyinler?
Evet.
Tabii ben daha şey yapıyorum.
Yakınlaştı mı?
Ama yine yavaş gidiyor.
Şükür olsun Allah'a.
Yine orada.
Buna baksana.
Öyle mi?
Bir gibi gidiyor bak.
Teknolojiyle tenisi gelişti mi? Sonra beyni gelişti mi teknoloji?
Senelerdir koçun elinde. İstediği gibi tutturuyor, istediği gibi kaldırıyordu milleti.
Ya. Düğmeye bastı o yan döndü, düğmeye bu yan döndü.
Evet. Şu memleketi ayağa kaldırmayan onlar değil mi zaten?
Tabii. Ama baksana daha, nerede
Bu şerefsizler.
Köle gibi çalıştırdılar memleketi.
olsa bu kadar Tabii. Köprü gibi şey olmaz.
Ya orada da öyle mesela. Bak altta dükkanlar var.
Onları araştır, normal yerleştirme girişimi yerleştirecek ya.
Yok acaba yok yok.
Değil mi?
Yer vurmuş geçmiş altta dükkanlar
Şükür olsun Allah'a. Daha da ileri gidecek. Havası uçağım nerede?
İnşallah.
Doğru düz helikopter alamıyordun. Helikopterin yapıyorsun, havası
Bak.
Ya bunlar
uçağını yapıyorsun. Bak.
Ya, ya.
Ya.
aslında bunlar onlar için basit şeyler ya.
Eğer dininden ben
Abi bunlar
Ama bir de tabii ki bunlar kırk seneli demek ki adamların kafası geliyor.
şüphe ederim eğer e, bu adama oy vermeyenlerden.
Adam gördü mü?
Şu Topbaş'a,
Ben aynı şeyler.
Diyor ya.
Aynı, aynı.
şu Topbaş'a oy vermeyenleri.
Radyoya geldi içinde adam arıyor. Ben manyak diyorum bunun için adam.
Hiç öyle bir kargaşaya giriyor mu hiç?
Neydi?
Hep konuşuyor gene düzgün, efendi efendi konuşuyor.
Rus, Ruslar
Adam şunu yapacağım, bunu yapacağım diyor.
Çalışması. Ya işini yapıyor. Yapıyorlar, sözlerinde duruyorlar ya.
Öyle değil mi?
Tabii ya.
Yapıyor ki bak.
Sözlerinde duruyorlar acaba.
yetmiş sene önce yapmış adam metroyu.
Aha burayı on yıl geriye attırdı. on yıl durdurdular burayı.
Ee, şeyi, yeni kapıyı dört sene geriye attılar.
Yer altından geçti mi öbür taraf?
Ne bileyim, orada iki tane çanak çömlek varmış diye.
Ya.
Öyle mi abi? Daha
Ya babam.
Yazık değil mi şu memlekete ya?
Ben yedi defa altı defa Üsküdar'da geçen geçtim ama bayağı bir
Dört senede ne oldu? Bak bir sis oldu. Anası ağladı milletin.
Ne?
Adım atamadı.
Ya.
Vapurla çalışmadı. Yolda.
Adamlar bak oraya zordular.
İleriden bir şeyden yüzde yirmi geçiyorlar senin altında.
Buradan bindiler gittiler. Aslanlar gibi geçti gitti adam.
Abi altmış iki metre, yüz yirmi İki metre aşağıda.
Ya oraya çok kötü
Ne demek?
Yani
Şuranın pisliğinden, kokusundan burnumu tıkayıp geçiyordum.
Bir noktada ne ki
Bak hani nerede var mı?
ya, ya şimdi tam
ne tehlikeli ya.
Balık.
Çağatay'ın balık tutuyor adam.
Ya balık tutuyor millet şimdi.
Beni kapıdan sen benim kapıdan iniyorsun orası.
Ya, ya. Öyle baba.
Of of of. Yok hocam yok.
Ha o şeyden işte aylardan yapıyorlar.
Bizim insanlarımız hakikaten çok nankör.
Ya o biraz daha kendisinden yapıyorlar.
Yemiş de, gemisi varmış da bilmem ne. Ne kadar ayıp şey ki ya.
O kapıya gelmeden oradan girecek.
Çalışıyorsa yiyorsa yesin.
Onun yakınından girecek.
Ve bile
Tamam o hareme
Yok parası ya şimdi sen karate nasıl konuşuyorsun bir adam sekiz yetmiş.
Bir harem.
Ben görmedim.
on paralık Eminönü'nde seyyara güç yetmiyordu. On paralık Eminönü'nde şurada seyyara güç getiremiyordu pazar günleri.
Ya ya.
Doluyordu oraya. Bak gezemiyordun. Şimdi elin kolunu sallaya sallaya gez.
Ya bak elinde değil mi?
Nerede
Kimse yok. Bir tane bir seyyar var mı?
Şimdi Allah'ım.
giderdi?
Simitçiden başka.
Beşi doğru
Ya.
Yapan işler böyle. Ha şimdi havalanı durdurmuş.
Üçüncü, üçüncü köprü dursun. Havaalanı dursun.
Durdurmuş havalanı.
Niye?
İşte şey yapmış da.
Ya kadar bir toprak
O dursun, o yapar. Bu yaparım dedikten sonra yapar. O adam ben yaparım.
Yapar da işte ama zaman aldı şerefsizler.
O, onu o yapacak. Gözünün yaşına bakmayacak. Bir takım kişiler var, onları hep aşağı alacak onları. Anayasada, sağda, solda, yargıdaysa.
Zaten şimdi bir tane birisi çıktı bu şerefsiz biri çıktı ki ya onlara benziyor. Ha bu el sanayilerinin orada bir şerefsiz bir insanı var.
Kılıçdaroğlu yaramaz. Bu memlekete yaramaz.
Bugün de pazar ya millet biraz
Şu milleti eğer otobüste taşıyan taşıyabilir misin? Trafik tıkanır, ileri gitmez.
bugün geldim ben ya geldim yeni kapıya kadar
Ya,
Bu olmasaydı ne olurdu? Bak otobüsleri kısıtladılar.
boştu araba boş.
Ne oldu? Herkes buna bindi.
ya ben şeyden geldim, Levent'ten geldim.
Azaltıyor mesela şimdi
on beş
Ben
normal saatlerde on
dakika sürüyor valla.
ben de dört Levent'te oturuyorum.
tane koyuyorlar.
Ha nerede?
Öğlen saatlerde
Tabii sanayi mahallesinde.
Ben de orada oturuyorum.
işte dörde
Ya.
Ha.
beşe düşüyor.
Hiç karşılaşmadı o senden de.
Bu imansızı aldım götürdüm. Tamam mı? Neyse kapatayım bunu.
<laughs>